Akan suyu kuruttular, sanla bunu unuttular. Gizli hesap peşindeler. Kardeş seni vuracaklar. Rüyalarım iyi değil. Eğil biraz kardeş eğil. Otur oturduğun yerde, kurban gitme bir mermi. Sen gidersen kimse kalmaz. Acına canlar dayanmaz. Puşluma dağlarda kalmaz. Kardeş seni vuracaklar. Rüyalarım iyi değil. Eğil biraz kardeş eğil. Otur oturduğun yerde. Kardeş seni vuracaklar. Ata evlata buyurur. Evlat ataya asla buyurmaz. Su uyur, düşman ı-ı. Sakın, sakın bunu unutma. Koçum, otur oturduğun yerde. Otur oturduğun yerde. Ata evlata buyurur, evlat ataya buyurmaz. Su uyur düşman uyumaz. Kardeş seni vuracaklar. Rüyalarım iyi değil. Eğil biraz kardeş eğil. Otur oturduğun yerde. Kurban gitme bir mermi. Rüyalarım iyi değil. Eğil biraz kardeş eğil. Otur, otur lan, otur ya, otur oturduğun yerde. Otur, otur, kurban gitme bir mermiye, delirtme beni. Gitme bir mermiye.